Hünkârım, şehzade.
Hünkârı yeneceğim. Bekle paşa, seni de yeneceğim.
Evvela biraz izin verin, talim edeyim o zaman şehzade. Hünkârım, divanda Semendire'den gelen bir kulunuzun dertlerini dinledik. Ferhat Paşa orada da etmediğini bırakmamış hünkârım. Kanuni kadime aykırı yeni vergiler ihdas edip Allah'ın size emaneti olan reayayı ezmiş.
Çağırın gelsin gafil.
Ben de öyle emir verdim. Lakin Ferhat Paşa zaten buradaymış hünkârım.
Nasıl?
Az evvel arz odasının önünde karşılaştık. Ben de çok şaşırdım. Elbette ki gelişi usullere aykırı. Lakin Beyhan Sultanımızı getirdiğini söyledi.
Bizden evvel eceli çağırmış belli ki.
Hünkârım,
Neden buradasın Pargalı? Senin divanda olman gerekmiyor mu?
gitmeden evvel sizi görmek istedim.
Kararımdan emin olmak mıdır niyetin?
Beyhan Sultan.
Henüz haberi yok. Her şeyin fazlası zarar Pargalı. Merhametin bile. Öyle ki gün gelir o merhamete muhtaç kalır insan.
Anladım. Müsaadenizle. Hünkârımız Ferhat Paşa'nın müsaademiz olmadan ve malumatımız dışında İstanbul'a gelmesini, ilaveten reayaya zulmetmesini, kendi iradesine ve devlet-i aliyenin kanunlarına karşı yapılmış bir isyan olarak görmektedir. İş bu suçun cezası kanunlarımızda bellidir. Hünkârımız bu cezanın bir an evvel, tereddütsüz ve kat'i olarak uygulanmasını münasip bulur.
Ferhat Paşa'nın işlediği bunca suçtan sonra bir tek bu kabahatine mi cezayı münasip görüyor hünkârımız?
Zembili Ali Hoca, hünkârımızın iradesini yok saymak, sizin de daha önceden belirttiğiniz gibi Allah'ın hünkârımıza emaneti olan reayaya zulmetmek suçların en fenasıdır. Ayaz Paşa, Ferhat Paşa'yı getirsinler.
Ferhat Paşa, Vezir-i Azam İbrahim Paşa Hazretleri divana gelmenizi buyurdular.
Neden çağırıyormuş Paşa Hazretleri?
Biz sizi divana götürmek için emir aldık.
Benim evvela hünkârımızla görüşmem lazım. Sonra gelirim. Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni!
Hünkârım sana şerefinle yaşaman için bir fırsat sundu. Lakin sen bunun kıymetini bilmedin. Divan tarafından yapılan teftişte suçlu bulundun Ferhat Paşa. Şimdi de şerefinle ölmen için bir fırsat bahşedildi. Bari bunun kıymetini iyi bil.
Paşa Hazretleri bağışlayın. Bir daha katiyen olmayacak. Merhamet edin paşam. Canımı bağışlayın paşam.
Ağlar.
İbrahim Paşam affet. Pargalı! Bırakın! Acı Pargalı! Yapma! Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abdühü.
Beyhan Sultan bana ne dedi biliyor musun Pargalı? Siz benim hünkârımsınız. Lakin abim değilsiniz, ailem değilsiniz dedi.
Hünkârım, acıyla, öfkeyle söylenmiş lafın hükmü yoktur.
İlk defa verdiğim bir karardan ötürü ailem zarar gördü. Kız kardeşim acı içinde, evlatları yetim kaldı. Beni yalnız bırak.